Pardus Portföy'den herkese merhaba, ben Şule. Bugün Pardus Portföy, Portföy Yönetim Direktörümüz Sayın Mustafa Keskintürk'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhaba, hoş buldum Şule. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Dilerseniz başlayalım.
Başlayalım hemen.
Yurt dışı gündemle çok kısa bir giriş yapmak istiyorum tekrar. Ee, F E D dokuz ay sonra ilk kez faiz indirimine giderek Eylül ayı toplantısında politika faizini yirmi beş baz puan indirimle yüzde dört dört yirmi beş aralığına çekti. Bu açıklamadan sonra Kuveyt Petrol Bakanı Amerika faiz indiriminin ardından özellikle Asya'dan petrol talebinin artmasını bekliyorum şeklinde bir açıklamada bulundu. Sizler bu açıklamalardan sonra S and P tarafına aslına bakarsanız gözleri çevirdik. E, S and P tarafını inceleyebilir miyiz?
Tamam, bunu e, şey e, normal grafik üzerinde mi inceleyelim Şule? Öyle mi yapalım?
Yani sizin için nasıl uygunsa başlayabiliriz.
Tamam, oldu. Tamam, oldu. Direkt o zaman çok lafı uzatmayalım diyorsun. Hemen böyle ekran paylaşımıyla. Peki, endeksin grafiği önümdeydi. Endeksin grafiğini şöyle bir şey yapayım. Başka bir hisseyle değiştireyim. <clears throat> Burada şey, e, sağdan da gelen sorular olduğu için aşağıda farklı farklı bir sürü e, hissenin de olduğunu söyleyeyim. Şimdi S and P'ye bakalım. F S P X e, Future'ına bakıyoruz arkadaşlar. E, Aralık vade Future'ına bakıyorum. Yani bu haberlerden sonra risk iştahının biraz daha arttığını görüyoruz. E, S and P'de burada bir e, zirve testinin de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yeni zirve testi yukarıdaki yönlü hareketlerde bizim buradaki ilk etaptaki hedefimiz zaten üç bin sekiz yüzdü. Bunu e, birkaç yayındır e, şöyle çizerek de gösterelim. Bunu birkaç yayındır söylüyoruz. Şöyle bir yerden aldık arkadaşlar. Şöyle aldığımızda işte üç bin sekiz yüzlere yaklaşan, e, üç bin yedi yüz otuz beş, üç bin sekiz yüz, şey pardon, altı bin yedi yüz otuz beş, altı bin sekiz yüz arasında bir hedef var. Buraya doğru S and P'nin de yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla, e, şu anda risk iştahı tarafında biraz daha piyasalar rahat diyebilirim.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. E, Brent tarafına bakalım isterseniz. Brent petrol tarafında da fiyat hareketliliği gözlemleniyor. altmış yedi seksen üç seviyelerinde görüyoruz. Brent tarafını da inceleyebiliriz.
Ya Brent'le ilgili de, e, haber akışı vardı. E, dolayısıyla şöyle Brent'e baktığımızda Brent böyle orta vade bir sıkışmada, e, bu sıkışmanın şöyle bir gösterelim.
Bu sıkışmanın aşağıda önemli destek seviyesi altmış dörtlerde. Şimdi çizim bazen ekranda gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden ben müsaadenizle bunu mumlu, mum grafiklere çevireceğim ki biraz daha dolu olsun, görmekte biraz daha rahat edin. Ee, önemli bir seviye test ediliyor. Aşağıda özellikle Brent'te e, altmış yedi yirmi üstünde kaldıkça yukarıdaki direnci altmış sekiz otuz, altmış sekizin otuz, altmış sekiz otuzun üstünde burada yetmiş seviyelerine kadar yükseliş devam edebilir. Alçalan trendin burada yukarıya geçilmeye çalışıldığını ve test edildiğini görüyoruz. Yani bu sıkışma bölgesinin içine tekrar altmış yedinin altına geldiği zaman giriyor ve sıkışma devam eder ama yukarıda altmış sekiz yirmi seviyesinin üstünde bu sıkışma yukarı yönlü hareketlerde biraz daha hızlanabilir Brent cephesinde.
Teşekkürler Mustafa Bey. Ons altın tarafında ise otuz yedi seviyelerine geri çekilme gözlemleniyor. Ons altın tarafına bakabilir miyiz?
Ya çok konuşuluyor ons altın. üç bin yedi yüz seviyesi. Burada da işte biraz önce hep söylüyorum, aklım e, S and P konuşurken ons altına gitti, üç bin sekiz yüz seviyeler. Burada çok net bir hedef e, şeyimiz var. E, çizgimiz var. Bu hedef çizgisini şöyle göstermeye çalışalım Şule. Yani e, yukarıda üç bin sekiz yüz seviyelere doğru bu atağın devamı gelebilir. Ee, yukarıda üç bin yedi yüz yetmiş e, bölgesi bizim için önemli bir bölge. E, arada yani çok hızlı bir yükselişin bir dinlenmesi var ama hedefini tam tamamlamamış olarak görüyorum ben bunu. Ha, eğer burayı şöyle bir sarkıt olarak alırsak, yani sarkıt derken şu bölgedeki çizgiyi buradan alırsam o zaman hedefini hemen hemen tutmuş gibi olacak. Şöyle bunu da alalım. üç bin yedi yüz. Yani burada hedef bölgesine ons altın gelmiş artık. Dolayısıyla buradaki gevşemelerde önemli olan daha kısa vadeye inmek. iki yüz kırk dakikalık grafikler gibi. Bunların hepsini silelim. Bu iki yüz kırk dakikalık grafiklerde şöyle alalım aşağıya. üç bin altı yüz yirmi seviyesi bizim için önemli bir seviye. Neden önemli? üç bin altı yüz yirminin altındaki geri çekilmeler biraz daha aşağı yönlü kırılımlar devam ettirebilir. Çünkü burada zirvede R S I'de çok ciddi bir uyumsuzluk olduğunu da görüyoruz. Yani buradaki zirve testinde, buradaki zirve testinde R S I'da bir uyumsuzluk var. Yani bir göreceli güç göstergem bana yukarı yönlü hareketlerde ons altının biraz güç kaybettiğini gösteriyor. O yüzden üç bin altı yüz yirmi seviyesinin altındaki geri çekilmelere biraz dikkat etmek gerekiyor ons altın cephesinde.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ben gümüş tarafına da değinmek istiyorum. Gün içerisinde tarihi zirvesini gördü aslında. kırk üç seviyelerinde gözlemleniyor. Gümüş tarafı için bakabilir miyiz?
Ya, gümüş tarafında da şimdi günlük grafikte bakıyorum. Şöyle bir haftalığa bakalım. Haftalıkta biraz desenimizi şurada R S I'yi biraz daha aşağıya indireyim. Hacim seviyem çok fazla zaten gözükmüyor. Şöyle bir bakalım. Şimdi gümüşteki hareketlerde burada da bir yatay bandım var. Bu yatay bandımın yukarıdaki hedeflerini bulmaya çalışacağım. Buradaki yatay bandın hedefi de yaklaşık olarak böyle yukarıda test edilmiş durumda. Dolayısıyla gümüşte bu kısa vadeli hedefler biraz tamamlanmış gibi duruyor. O yüzden buradaki geri çekilmelerde yine biraz daha kısa vadeye döneceğim. iki yüz kırk dakikalık grafiklere. Evet, iki yüz kırk dakikalık grafiklerde yukarıda önemli seviyem kırk iki. kırk ikinin altında kaldıkça aşağıda diğer destek noktam kırk seviyelerine doğru bu geri çekilmenin devamı gelebilir ons altında. O da kısa vade hedeflerini sanki tamamlamış gibi gözüküyor. Kısa vadeli realizasyonları biraz daha bu cephede görebiliriz.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Dilerseniz yurt içi gelişmelere de bir bakalım. Bu tarafta evet. Türkiye Cumhuriyeti kredi kartı işlemlerinde uygulanacak azami faiz oranları hakkında tebliğde değişiklik yaptı.
Evet, dinliyorum.
Ve kredi kartı nakit çekim ve kredili mevduat hesap faizleri yirmi beş baz puan düşürüldü.
Evet.
Bu gelişmelerden sonra BIST yüz tarafı için neler söylemek istersiniz?
Şimdi BIST yüz tarafında bugün evet bir de akış var. Aşağı yönlü bir akış olduğunu görüyoruz. Şöyle BIST yüzü şöyle arkaya açmıştım ben daha kısa vadeli grafiklere. Sabahleyin toplantılarımızda, geçen haftaki e, bu hafta başında yaptığımız toplantılarda da BIST yüz grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. otuz dakikalık grafiğine bakıyoruz. Yani burada yükselen trend on bir bin iki yüz elli seviyesinde aşağıya geçildiğinde alert olmamız gerekiyordu. Yani dikkatli olmamız gerekiyordu. on bir bin iki yüz on dört seviyesinin altındaki geri çekilmeler bizi biraz daha aşağıya götürebilirdi. Çünkü burada yükselen trend aşağıya geçilmiş. Aslında bugün beklediğimiz bir geri çekilmenin olduğunu görüyoruz. Bu tarz geri çekilmelerde piyasa çok sert bir yükseliş yaşadığı için e, şeylerin altı biraz boş olabilir. Hisselerin altı biraz boş olabilir. Dolayısıyla <clears throat> e, burada biraz dikkat etmek gerekiyor. E, bu e, fiyat hareketlerinde çok fazla şöyle bir çok özür dilerim, arka tarafta da bir akış olduğu için <clears throat> Evet, e, ve beklediğimiz bir geri çekilmenin geldiğini gördük. E, senin söylediğin önemliydi. Özellikle bankalar tarafında. Bankalar tarafında e, bu bankaların karlılıklarını biraz etkileyecek. Yani bankalar burada e, biraz realize olmak gerektiğini düşünüyorum. Portföylerdeki oranı her zaman belli bir oranda tutacağız. Ama bankalarda bu çıkan haberle beraber piyasanın reaksiyonu biraz negatif olur. E, bunun da normal olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Peki bunun gıda tarafına yansıması nasıl olur sizce bu faiz kararından sonra?
E, tabii kredi kartı, bu güzel bir konuya değindin. E, e, gıda tarafında da kredi kartlarındaki harcamaların bu şekilde kısıtlanıyor olması gıda tarafını da etkileyecek tabii. Oradaki harcamaları da etkileyecek. Dolayısıyla gıda tarafında da e, bir takım e, şey hisselerde biraz geri çekilmelerin olduğunu görmemiz muhtemel olur.
Teşekkür ederiz. Ee, peki bankacılık endeksine yansıması nasıl olur sizce? Bugün gün içerisinde Vakıfbank bir devre kesici çalıştırdı. Kap'ta da duyurusunu görüntüledik. Vakıf tarafına bakabilir miyiz?
Tamam, vakıf yani yavaş yavaş hisseleri de burada e, bakabiliriz. Şöyle ben bir açayım. Çok pardon, bekletiyorum arkadaşlar. Evet, ufak bir donma yaşıyorum. Şöyle gelelim Vakıfbank'a. Şimdi e, Vakıfbank'taki haber akışları biraz tabii şeydi. Yani buradaki sert düşüşün açıklamasıydı. Bunu günlük grafiklere almak zorundayız. Vakıfbank aslında tarihi zirvesini de burada e, şey test etmişti ve bu bölgeden aşağıya doğru gerimelerin, geri çekilmelerin e, olduğunu da gördük. Tamam. <clears throat> Ve aşağıda ana destek bölgesi olarak Vakıfbank'ta yirmi beş seksen yediyi görüyorum. Yani bu bölgelere doğru geri çekilme bence e, bir alım fırsatında e, yaratabilir. Çünkü genel olarak baktığımda, şöyle göstereyim. Genel olarak baktığımda burada bir çanak formasyonum var. Bu çanak formasyonunda bunu silersem yukarıda şöyle bir çanak oluşturmuş oldu. Şöyle alalım boyun çizgisinden. Dolayısıyla zirve kırk seviyeleri yukarıya geçildiğinde e, bir e, formasyon tamamlama e, hikayesine dönüşecek. Özellikle burada sağ tarafta böyle fincan kulpu andıran bir görüntü de oluşmuş oldu. Dolayısıyla ben burada yirmi beş doksan seviyelerine doğru geri çekilmeyi bir alım fırsatı olarak görüyorum ama stop seviyemi burada yirmi beş doksan olarak çalıştırırım. Yani yirmi beş doksanın altında stop olacak şekilde burada e, bu düşüş alım fırsatına çevrilebilir.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ee, Esin Hanım'dan bir soru gelmiş izleyicilerimizden. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları için pozitif olabilir mi faiz indirimleri şeklinde bir soru sormuş.
Ya bu zaten bekleniyordu. Bunlar fiyatlara biraz yansıdı. Yani biliyorsunuz bizim e, piyasamızda ya da genel anlamda beklentiler pi-, e, fiyatların içine daha fazla yansıyor ve e, bu fi-, bu, e, şeyler, beklentiler, e, gerçekleştiğinde biraz satışta gerçekleşmiş oluyor. Emlak Bankası'nda da gördük bunu. Yani bu beklenti zaten piyasada biraz, e, satın alınmıştı, e, ve, e, bu kesinleşmeye başladıktan sonra, e, biraz daha, e, realizasyonların devreye girdiğini gördük. Yani piyasa biraz daha şey yapıyor bunları. E, önceden fiyatlıyor. <clears throat> Ben de tam oraya bakıyordum. Ee, biraz daha bunları önceden fiyatlıyor. Dolayısıyla bu faiz indirimleri, mesela Emlak Bankası'na bakalım. Ee, Emlak Bankası grafiğini inceleyeyim. Emlak Bankası grafiğinde de güzel bir çıkış. E, zirveler burada test edildi. Aslında en güçlü duran, e, şeylerden biriydi, grafiklerden biriydi. Ama bu bölge, şurada göstermiş olduğum, şöyle göstereyim. Bu bölge faiz indirim kararı beklentilerinin biraz daha yoğunlaşmış olduğu bölgeydi. Daha sonra hızlı bir geri çekilme yaşadı ama yine de güçlü duran grafiklerden bir tanesi. Tam sizin söylediğiniz gibi bu faiz indirimleri akımını, e, biraz daha fiyatlamakta istekli, e, hisselerin başında geliyor emlak. Dolayısıyla ben buradaki piyasadaki bozulmalardan, kısa vadeli düzeltmelerden emlaktaki geri çekilmeleri bir alım fırsatı olarak değerlendiririm. Ama burada on sekiz kırk dördün altında stop olması şartımız var. Yani bu bölgenin aşağıya inmesini çok fazla istemiyoruz. E, zira yukarıda yirmi iki seviyesinin üstünde, e, yükselen, e, trend hareketi yeniden devam eder. Burası bir devam formasyonu, bir bayrak formasyonuna dönüşür.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Sergen Bey'in bir sorusu olmuş. İyi yayınlar. Faizlerin düşmesiyle beraber otomotiv firmaları için iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğine kadar pozitif seyredilebilir mi? Doğuş Tekniğine bakabilir misiniz? Şeklinde bir sorusu olmuş.
Doğaş'a mı bakalım? Anlamadım.
Evet.
Doğaş'a bakalım. Yani <coughs> çok özür dilerim. Evet. <clears throat> Yani faizlerin inmesiyle beraber, e, otomotiv şirketleri e, tabii ki araç fiyatlarına da yansı-, yansıyacak ama şimdi burada krediye çok ulaşılamıyor. Ben bu etkinin biraz sınırlı kalacağını düşünüyorum. Krediye, e, ulaşmak daha zor oldu. Kredi kartı harcamalarında getirilen, e, sınırlamalar, e, para harcama alışkanlıkları üzerine iştahı, e, biraz daha törpülemiş olacak. E, e, şirketlerin, otomotiv şirketlerinin içinde gerçekten ciddi de bir stok oluşmuştu. O stokların bir, e, eritilmesi, e, e, olayı var. E, dolayısıyla otomotiv şirketleri evet bundan pozitif yararlanır ama burada kura da bakacağız. Ondan sonra içerideki enflasyon verilerine de bakacağız. Bu faiz indirimi döneminin başındayız. Bakalım devam edebileceğiz mi bu faiz indirimlerine? Nereye kadar düşürebileceğiz faizleri? Faizlerin daha düştüğü bir ortamda, krediye daha kolay ulaşılabilir bir ortamda evet otomotiv şirketleri de bundan pozitif faydalanabilir. Ama Doğuş'a baktığımızda şöyle düştükten sonraki yatay bant hareketinin içinde hareketlerine devam etmekte. Dolayısıyla ben burada geri çekilmeleri bir alım fırsatına dönüştürme taraftarıyım. Yükselişlerde de realizasyonları biraz e, devreye sokmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bu zamanlarda. E, Benim tavsiyem yatırımcılara Doğaç özelinde değil ama genelde genel olarak e, kredili pozisyonlardan bu ara biraz uzak durmak gerekiyor. Yani yükselişler çok ani, geri dönüşler haber akışı etkileriyle çok ani de olabilir. Dolayısıyla burada kısım kısım ve stoplara uyarak hareket etmenin çok faydalı bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ahmet Bey ise Datagate sormuş.
O Ahmet Bey, hoş geldin abi. Özledim vallahi seni. Ahmet Bey hem yayınlarımızı da çok yakından takip ediyor hem de çok güzel bir dostumuz. Şimdi Datagate'e bakalım. Son bir haftadır, geçen haftadan beri yani bu tepki hareketlerinde yazılım firmalarını ben güçlü tepkiler verdiğini görüyorum. Genelde diğer yazılım şirketlerinde de aynı görüntülere ulaştım. Dolayısıyla Datagate bunların arasında evet yukarıda seksen üç seviyesi yukarıya geçildiğinde buradaki hareketin devamı gelebilir. Bir düşüş trendinin yukarıya geçmiş. Burada önemli olan aşağıdaki destek yetmiş dokuz seviyesinin tutup tutmayacağı. Yani yetmiş dokuz seviyesi üzerinde kaldıkça iyi görüyorum. yetmiş dokuz seviyesinin altında yeniden bu yatay bölgenin aşağı sınırlarına doğru geri çekilme devam edebilir altmış sekiz seviyelerine. Ha, arada bir başka bir destek noktası istiyorsanız o da yetmiş beş seviyesi. Yani yetmiş dokuz yetmiş beş aşağısında altmış sekiz sıralı desteklerim. Ama ben burada özellikle yetmiş dokuz seviyesindeki desteği biraz daha fazla önemserim. Yukarıda direncim seksen üç, seksen üçün üstünde doksan iki seviyesi burada bir çanak oluşturur diğer direnci diyebilirim Datagate için.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mıydı?
Valla e, Şöyle bir hani sadece Vakıfbank baktık. Mesela e, Yapı Kredi'ye bakalım. E, Yapı Kredi e, işte ve Garanti e, bu kredi kartları e, haberinden e, en fazla e, etkilenebilecek e, iki tane banka gibi duruyorlar. E, Yapı Kredi yukarıda otuz beş seviyesini daha önce çok denemiş arkadaşlar. Yani bu seviye yukarıya geçilememiş. Şu anda da bu seviye yukarıya geçecek pozitif haber akışları yerine e, daha çok işte kredi kartları vesaire biraz daha negatif e, şey haber akışları var. Dolayısıyla burada garanti almak için çok şey, garanti ya da Yapı Kredi'ye bakıyorum. Yapı Kredi almak için çok acele etmem. Burada biraz daha realizasyonları yerine getirebilirim. Çünkü e, burayı daha önce defalarca test etmiş ve satış ağırlığı buralarda biraz daha yoğunlaşıyor. otuz beşin üzerinde almak bence daha mantıklı. O zaman şöyle trend yukarıya geçildiğinde alarm ver diyelim. Trend yukarı geçildiğinde alarm ver diyelim ki biz yukarıya geçtiğinde alalım. Aşağı düşüşlerde destek noktası otuz iki doksan ve aşağıda otuz iki seviyelerini görüyorum. Bu seviyelere doğru geri çekilmeyi o zaman alım fırsatına çevirmekten biraz daha fazla yanayım diyebilirim. Ama yani piyasa üzerindeki görüşüm temkinli iyimserlik. Burada iyimser bakış açım benim piyasa adına devam etmekte. Ama bu iyimserlikleri fırsata çevirebilmek için bazı dönüşüm sinyallerinden de faydalanıp portföyünüzdeki nakit dengesini ve kredi dengesini iyi ayarlamanız lazım ki yani düşüş kime yarar? Ee, işte nakit olup parası olup gidip alabilene yarar. Dolayısıyla burada belli bir doyum noktasına piyasa ulaştığında biraz realize etmek zorundasınız ki düşüşleri siz de fırsata çevirebilirsiniz.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.